Selam dostlar. Yepyeni bir Call of Duty bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere bir kurtarma operasyonu yapmıştık. Sonra bizi kurtarmışlardı. Öyle bir bölümü geçtik. Şimdi yepyeni bir karşınızdayım. Umarım eğlenceli bir seri olur. Şurada bir silah buldum. Oy. Oy. Ne yapıyorsunuz? Ben de bakayım. Counter mı oynuyorsunuz? Mermi bitti ya. Tabancamı geri versene. Ne olmuş buraya? Ne olmuş? Hadi gidiyoruz. Bunu atadınız mı? İlk başta bize ateş etmeyi öğretin arkadaş. baştan Ya bizim adammış ya Bir şehrin yok oluşu biraz sonra. Of. Ben onu takip ki gerekirken o beni takip ediyor. Durmayın, ilerleyin, durmayın. Ko, ilerle. Pompalı mı lan o? Gum. Ay, oha camdan geçirdim. Eyvahlar olsun. Adama beni kurtardı ben adamı öldürdüm. Ne oldu dostlar? Ne oldu? Ta içeride kaldın mı? Ha tamam. <laughs> Bagi girecek sandım. Pompalı mı o? Ver kardeşim. bir şey yapmadım. Neyse. Senin canın sağ olsun. <laughs> Nerede senin şey? Ha, tamam. Yaptan aşağı <laughs> Adam yardım ediyor, onun üstüne bir de kafasına sıkıyorsunuz ha? Hepinize göstereceğim. <laughs> Lan koca ülke ne hale gelmiş ya. İlerle kardeşim yukarıdayım. Onu Artistik yapmayacaksın abi artistik yapmayacaksın Yapay zekan hiç hafı Selamünaleyküm <laughs> Ne güzel kaçtım lan Abi Pompalı gerçekten şey ya Bir mermi değişim dur kardeşim. Oldu mu şimdi bu? Kardeş kardeş oynuyorduk. Adam var. İlerleyin, ilerleyin. Adam arkamda adam varmış. Ölsene lan, niye ölmüyorsun sen? Allah Allah. Selamünaleyküm.

O da gitti. O da gitti. Tamam, zırhlı araç gitti. Aa, sniper diyormuştum. Ben de haber adam vuruyor. Bizim şey olmasın lan sonra. Vurdukların. Va olur mu ra? Dur bakayım neymiş o? <laughs> Tamam mı? Ben başka nerede var adam? Yok oldular. Geliş yoluna. Tamam mı? Benim şeyim nerede? Ona. Ya kör oldum ya. <laughs> <laughs> bum bum. Gidiyor muyuz? Ne yapıyoruz? Bu geldim. Şimdi yapacakmışsın. Geldim kardeşim. Dur sen dinle anlayacağım ben dur. Sen dolamp yine geleceksin. <laughs> bye bye. İlerle ilerle. Korktum lan. Yemin ederim korktum ha. Yürü kardeşim bu her yerden insan çıkıyor. Altın mı lan bu? Neyse. İlerle bekleme ilerle. Elini saniye yürü. Ulan bir bir el atın ya. Tahliye tahliye. ilerle son 40 saniye, ilerle Yittik yapıyordunuz. Ha, bu bizden değil mi? Bu da bizden Oy. Bir helikopterimiz düştü. Ulan koca helikoptere de yani. Abi çok rahat bu arada. Oy bir helikopter düş Aha düşüyoruz. Ulan öleceksen bile savaşarak öleceğim lan. Oha ikinci darbeyi dedik. Meydi düşüyoruz. Meydi. Meydi. TUTUNUN! Oy. Geldim geldim. Oy ellere bak ellere mahvolmuş Ver kardeşim? Onun İdareli kullanalım. Mermi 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 bitti. Aksakal dedim mi geldi? Ne oldu? Niye beyazlar buralar? Oy. Nefes kestik yine. Cık. Oh. Oradan kurtulmuşuzdur. %100 kurtulduk bu arada. <laughs> Arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür videoda görüşmek üzere. Bu tarz videoları seviyorsanız da kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşçakalın. Bay bay.